Pattern uygulaması. Bu uygulamamızda patternin çeşitli kullanımlarını göreceğiz. Bunun için pattern klasörüne geliyorum. Sağ tuşa klikliyorum. Set Working Directory diyorum. Working Directory'me klikliyorum. Ve PRT dosyamı açıyorum. Bu şekilde bir modelim var. Şuradan görünüş için Shading with Edge seçeneğini seçiyorum. Hole unsurumu seçtim. Pattern'i seçtim. İlk alternatif Dimensions. Ölçülerden referans alarak işlemi gerçekleştiriyor. Ölçüyü seçiyorum. Mesafesini -2 diyorum. 2 birim. Ardından diğer yöndeki ölçümü seçmek için 2'nin karşısındaki referans alanına klikliyorum. Gidip ölçümü seçiyorum. Onun da mesafesini -2 giriyorum. Done dediğimde gördüğünüz gibi işlemim gerçekleşiyor. Şuradan da standart görünüşlerden front'u seçtiğimde daha net görebiliyoruz. Pattern'i undo redo ikonlarını kullanarak iptal edebilir veya geri çağırabiliriz. Bir pattern'i silmek istiyorsanız pattern unsurunun üzerine gelin, seçin ve sağ tuşa basılı tutun. Ardından Delete Pattern deyin. Şimdi hole unsurunu seçiyorum tekrar. Ardından pattern ikonuna klikliyorum. Ve buradan Dimension yerine Direction'ı seçiyorum. Birinci yön olarak top düzlemini kullandım. Mesafe olarak 2 değerini girdim. İkinci yönü seçtim. İkinci yön içinde right düzlemini kullandım. Mesafe olarak da yine 2 değerini girdim. Şu şekilde oluşturduk. Pattern'i seçiyorum. Sağ tuşa basılı tutup Delete Pattern diyorum. Şimdi diğer pattern yöntemini göreceğiz. Hole unsurunu seçtim. Pattern ikonunu klikledim. Açılan dashboard'dan Axis Pattern'i seçtim. Dönme ekseni olarak da A2 eksenimi belirledim. Otomatik olarak 90 derecede 4 adet pattern işlemi karşıma geldi. Ben bunun sayısını değiştirmek istiyorum. 8 yapıyorum. 360 dereceye eşit bölmek için açı işaretine klikliyorum ve Done diyorum. Sonucu daha net görebilmek için Front View'den bakıyorum.
Gördüğünüz gibi pattern işlemi gerçekleşmiş oldu. Pattern unsurunun üzerine gidiyorum. Sağ tuşa basılı tutup Delete Pattern diyorum. Şimdi fill pattern uygulaması yapacağım ama daha öncesinde hole unsurunu tam merkeze çekmek istiyorum. Model ağacından hole unsurunu seçtim. Sağ tuşa basılı tuttum. Edit dedim. Ölçülerim karşıma geldi. Ölçümü seçtim. Çift klikledim. Değerini yazdım. Enter'a bastım. Diğer ölçümü seçtim. Çift klikledim. Konumunu tam merkeze getirmiş oldum bu sayede. Ardından Pattern'e klikledim. Açılan dashboard'da Dimension yerine Fill'i seçtim. Referans olarak da şuradaki sketch'imi seçtim. Geometri üzerindeki ve görünüş olarak da front view'e getirdim. Daha net göreyim diye. Geometri arasındaki mesafeyi yukarıdaki dashboard'dan ayarlayabiliyoruz gördüğünüz gibi. Dış sınırla bırakılacak mesafeyi de ayarlayabiliyoruz. Açısını da ayarlayabiliyoruz. Şu şekilde. Pattern şekillerini de istediğimiz gibi dashboard'dan ayarlayabiliyoruz. Alternatiflere baktığımızda çeşitli varyasyonların olduğunu görebiliriz. İstemediğimiz bir pattern varsa üzerine gidip siyahı beyaz yapmamız yeterli olacaktır. Sol tuşa klikleyerek bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Done deyip çıkıyorum ve pattern işleminin gerçekleştiğini görebiliyoruz. Yine fill pattern uygulaması yapacağım. Fakat bu sefer şu yüzeyi de referans olarak pattern işlemini gerçekleştireceğim. Bunun için Extrude 2'yi seçiyorum. Pattern diyorum. Dashboard'dan fill pattern'i seçiyorum. Referans olarak şuradaki daireyi seçiyorum. Done dediğimde pattern işlemini gerçekleştiriyor. Fakat üst yüzey baktığımızda hepsi aynı hizada gördüğünüz gibi. Şimdi yüzeyi de bu işin içerisine dahil edeceğim. Seçip pattern'imi Edit Definition diyorum. Dashboard'dan Option kısmına gelip Follow Surface Shape deyip şu yüzeyimi seçiyorum. Ve Done dediğimde pattern işleminin yüzeye göre yapıldığını görebiliyoruz.